Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın iki bin yirmi dört A Y T Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sıra geldi integralde on ikinci testte. Bu testin çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım, bakalım bize ne anlatıyor. Şimdi yukarıdaki dik koordinat düzleminde verilen şekilde gri boyalı bölgenin tamamı sarıya boyanabilmesi için, gri boyalı bölgenin tamamının tamamen sarıya boyanabilmesi için sarı bölgeye kullanılan boyanın üç katı kadar boyaya ihtiyaç vardır. Yani bana diyor ki buranın alanı S ise buranın alanı üç S'tir. Benim anladığım bu arkadaş. Şimdi şu gri boyalı bölgeyi sarıya boyayacağız. Bunun için de sarı için harcanan boyanın üç katı kadar boya harcanacak. Tamam. Şimdi birden üçe f üç x dx altı birim kare olduğuna göre gri boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir demiş. Şimdi şöyle bir şey yapalım. F fonksiyonun integrali kaçtan kaça? birden üçe f üç x dx. Bu fx fonksiyonu değil mi? Bu bize verdiği fx fonksiyonu. Şimdi şunu bence bir değişken değişimi yaparak ne yapabiliriz? Değiştirebiliriz aslında. Şöyle yapalım. üç x'e ne diyelim? U diyelim. O zaman üç dx ne yapacaktır? Du yapacaktır. Şimdi değişken değişimiyle beraber mesela f üç x dedik. Fu oldu burası. İşte dx yerine du bölü üç yazalım. Şimdi bizim sınırlarımız bir ve üç. Buraya yazdığınızda üst sınır dokuz, alt sınır üç yaptı. Yani bir bölü üç tane üçten dokuza fx dx neymiş arkadaşlar? altıymış. O zaman üç ile çarparsak her iki tarafı bunun cevabı ne gelecektir? on sekiz gelecektir. Yani buranın tamamı şurası bakın on sekizmiş. on sekiz, o zaman buraya ne diyelim? on sekiz eksi s diyelim mi? Diyelim. Şimdi şurası beş birim arkadaşlar. Şurası da altı birim. O zaman bu bir dikdörtgen. beş kere altıdan otuz yaptı. otuz da kime eşit? Bu ikisinin toplamına, yani on sekiz artı iki s. Buradan s için ne diyebilirsiniz? on ikiden altı diyebilirsiniz. Gri boyalı bölgenin alanını soruyor en son bize. Yani burayı soruyor. O zaman üç S'ten cevabı ne gelecektir? on sekiz gelecektir diyebiliriz ilk sorumuzun çözümü için. Şimdi geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuza bize diyor ki bir x kare parabolü bir de küp kök x grafiği verdim sana diyor. Bu aralarda kalan bölgeler var. İşte burası A iki gri boyalı bölge. Sarı bölgede e, A bir. A birin alanı A ikinin alanının A bir alanı oranını sormuş bize. Şimdi öğrenci burada bu çok güzel bir pratik içeren bir soru bana göre. Yani bunları pratikle yaparsanız daha net skorlar elde edersiniz. Çok böyle integral içerisine dalmayız, girmeyiz. Ha, integralde de yapılabilir mi? Yapılabilir. Ee, şöyle ben bu tip soruları bir pratik üzerinden daha çok anlatmaya çalışıyorum. Mesela şöyle düşünelim. Nasıldı bizim pratiğimiz? Pratiğimizi de hatırlatalım. Şimdi burası y eşittir x kare ya da ax kare gibi bir ifade olduğunda, yani parabolik bir hareket olduğunda dar kısmı bir birim, geniş kısmı iki birim olacak şekilde biz iki parça ayırıyorduk.
Eğer ki üçüncü dereceden bir fonksiyonsa bu şekilde, tabi burası illa kesiş şeyde olacak, böyle dönüm noktası demeyeyim de e, tam işte şu şekildeki <laughs> tam orası döndüğü yer, işte orası dönüm noktası. Türevini sıfır yapılan olan noktadan bahsedeyim. Eğer orasıysa e, şurası S, şurası üç S olacak şekilde bire üç oranında bölünüyor. Bu aradaki oran neye bağlıydı? Kuvvete bağlıydı. Peki bakalım. Şimdi y eşittir küp kök x fonksiyonu da aslında o da bir kübik bir grafiktir. Yani y eşittir x küp fonksiyonu grafiğiyle aynı hareketi yapar. Sadece farkları y eşittir x doğrusuna göre simetriktirler. Yani y eşittir x doğrusuna göre simetriğini aldığınız zaman bu fonksiyonu şu grafik çıkacak karşınıza. Tamam. Yani tabii çok düzgün çizmedim. Neyse. Şimdi o zaman ben yine aynı mantıkla ilerleyeyim. Burada bir tane e, dikdörtgen var diyeyim. Şu kesiştiği nokta bize lazım. Bu kesiştiği noktaları nasıl buluyoruz? Bu fonksiyonların birbirine eşitlenmesiyle buluyoruz. Ve bu şartı sağlayan x değerimiz kaç arkadaşlar? bir. Burası da bir. O zaman buradaki dikdörtgen, gördüğünüz dikdörtgen bir birim kare geldi. Şimdi x kare parabolüne göre hareket edelim. Dar kısmı üçte bir oluyor değil mi? Baktığınız zaman üçte bir oluyor. Toplam alan bir ise o zaman buranın alanı bir bölü üçtür. Aynı şekilde burada da mesela dört parçaya ayrılıp bir kısmı dar kısmıysa bir bölü dört de burasıdır. O zaman buraya da bir bölü dört dedik. Şimdi bu ikisini toplayalım isterseniz. bir bölü üç ile bir bölü dördü kaç yapacaktır? bir bölü üç ile bir bölü dört toplamı yedi bölü on iki mi yapacaktır? yedi bölü on iki yapacaktır. O zaman bu A bire bizim için ne kaldı? birden çıkardığınız zaman bir eksi yedi bölü on iki yaparsanız tüm dikdörtgen alanından beş bölü on iki gelecektir diyebiliriz bu A birin alanı. Aynısını A iki için uygularsak, şimdi iki tane dikdörtgen var orada düşünelim. Ayrı ayrı, bir üstü ayrı şurayı, bir de burayı ayrı bulalım. Şimdi yukarıdaki parabole göre, yani üçte biri. Yani burası bir bölü üçü, burası iki bölü üç. Toplam alanda bir olduğuna göre tam dediklerimiz tuttu. Burada da burası bir bölü dört, burası da nedir arkadaşlar? üç bölü dörttür. Şimdi şu ikisinin toplamı bir bölü üç ile üç bölü dördü topluyoruz. dört, dokuz, on üç bölü on iki yaptı. Bu da A ikinin alanı. Bizden istediği şey neydi? A iki bölü A birdi. Değil mi? Yanılmıyorum. Değil mi? A iki bölü A birdi. Nasıl aklına kaldı derseniz ters görmüştüm onu. Öyle aklıma tutmuştum. on üç bölü on iki bölü beş bölü on iki yaparsanız on ikiler birbirini götürürse cevabımızın on üç bölü beş geliyor olması lazım. Bakalım on üç bölü beş var mı? Var. İkinci sorumuzun cevabı Ceyhan geldi. Ama ben pratiğe karşıyım hocam dersen canını yerim. Canını yerim lan senin, canını yerim. Yaptıracaksın illa. Ama o zaman ayıralım. Neden? Çünkü sağ taraftaki bölgede üstten altı çıkartacağız. O zaman küp kök x eksi x kare diyeceğiz. Sıfırdan bire.
Böyle yapacağız. Burası x üzeri bir bölü üç, x üzeri dört bölü üç yapacağız. Kuvveti bir arttıracağız. Arttırdığımız değere ters, arttırdığımız değere böleceğiz. Yani böyle bir şey olacak. Eksi bu da x küp bölü üç olacak. Kaçtan kaça? Sıfırdan bire. O zaman şu arkadaş A biri verecek. Ben onu oradan alayım. Bak abi ben bunu normalde yani çok zor yaparım. Yapmam. Ama işte bazen insanın yapısı tutuyor. Hocam niye yapıyorsun dersen ben de bilmiyorum şu an. bir yazdım üç bölü dört eksi bir yazdım bir bölü üç. Çıkardım ne yaptı? beş bölü on iki yaptı. Ben de beş bölü on iki bulmuştum orayı. Şimdi bir de sağ taraftakinin alanını bulalım. O sağ taraftakinin alanını da üsttekinden alttakini çıkarıyorduk değil mi? Sınırlarımız eksi birden sıfıra. O zaman biz ne yapacağız? X kareden bakalım x kareden neyi çıkaracağız? Küp kök x'i çıkartacağız. Hadi bakalım kolay gelsin. X küp bölü üç oldu. Eksi bak şurada aslında biz onun türevini almış, integralini almıştık. Yani küp kök x'in x üzeri dört bölü üç bölü dört bölü üç, onu takla attırsak üç bölü dört oldu. Kaçtan kaça? Eksi birden sıfıra. sıfır verirsek sıfır geldi. Eksi. Şimdi eksi bir veriyorum. Eksi bir verince burası ne oldu? Eksi bir bölü üç oldu. Şimdi eksi biri buraya yazdığımızda burası dikkat. Eksi birin önce dördüncü kuvvetini alacağız. bir yapacak. birin küp kökünü alınca yine bir yaptı. O zaman burası eksi üç bölü dört olarak geldi. Dağıtırsak bir bölü üç artı üç bölü dörtten dört, dokuz, on üç bölü on iki yapar A iki. O zaman ne geldi? Şunlar öncekine göre cevaplarımızdı. Biz neyi bulduk? Burada ne bulduk? Burada ne bulmuştuk? Burada bulduğumuz on üç bölü on iki soldakiydi. Sağdaki de beş bölü on iki değil mi? beş bölü on iki. Bunları oranlarsak on üç bölü beş gelir sorumuzun cevabı. Bu da ikinci sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Yani orada integral bizi biraz zorlayabiliyor. İşlem hatası yaptırabiliyor. O yüzden pratikte kalmakta fayda var diyeyim bu x kare x küplü sorularda. Ö S Y M çok seviyor o soruları. Hemen hemen her senede bir tane soruyor. Kulağınıza küpe olsun. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde f ve g fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. F ve G. Şimdi eksi üçten dörde g eksi f. Yani g'nin eksi üçten dörde kadar, buradan buraya kadar g üstte f altta kalacak şekilde. Şimdi bakın. Siyah olan hangisi? Ee, G. Pembiş olan F. Şimdi bunu ben bir ayırmak istiyorum. Eksi üçten sıfıra kadar diye bakacağım. G eksi f diyeceğim. Artı sıfırdan dörde kadar g eksi f diyeceğim. Bunu böyle yapabiliyorum. Şimdi sıfırdan dörde kadar g eksi f dediğinizde siyah olan pembiş olan, bakın taralı bölgenin nerede olduğunun hiçbir önemi yok. Yani isterse böyle olsun. Yine ben üsttekinden alttakini çıkarırsam şuradaki taralı bölgenin alanını her zaman bulurum. Bir kısmı yukarıda hocam, bir kısmı aşağıda, tribine hiç girme.
Aynen bu şekilde yaptığın zaman her zaman tutuyor. Doğru çıkıyor. Yani sıfır ile dört arasında siyahın altında kalandan pembişin altında kalanı çıkartırsan otomatikman burası, burası direkt sana neyi verecek? S ikiyi verecek. Şurası S iki güzel kardeşim. Tamam. Şimdi geldik buraya. Eksi üç ile sıfır arasında G'den F'i çıkarırsak. Şimdi pembiş yukarıda kaldı. Pembişten siyahı çıkarırsak bizim S biri bulur. O zaman burası eksi S bir'dir. Yani opozittir, zıt işaretlisidir. Yani S iki eksi S bir dediğiniz şeyi biz on iki olduğunu bulduk. Ya da bana verdi integralde. Bir de bana ne vermiş? S bir artı S ikinin yirmi olduğunu vermiş. Buradan şunlar aradan sıyrılırsa iki tanesi otuz ikiden tanesi on altı yapar. S iki on altı ise S bir de kaçtır? dörttür diyebiliriz. S ikiyi sormuş. O zaman doğru cevabımız üçüncü soru için Denizli'dir diyebiliriz. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. İntegralinde böyle bir integral vermiş arkadaşlar. X eksi bir bölü x dönüşümü yapılırsa aşağıdaki integralden hangisi elde edilir demiş. Aslında zor bir soru gibi gözükebilir. Şimdi dikkatli bakalım. Şimdi burası integral, şimdi şunun içinde bir düzeltme yapsanız mesela bu ifade için şöyle bir şey diyebilirsiniz. bir artı bir bölü x kare dx diyebilirsiniz. Şimdi siz burada bu dönüşümü yapacaksınız ya. Gelin bunun bir türevini alalım. Yani onun türevi ne olur? Yani diferansiyelini alalım isterseniz. bir artı bir bölü x kare olur. Yani tam onun türevi orada gelmiş oldu. Yani aslında şuradaki ifade bu arkadaşın nesidir? Gördüğünüz gibi türevidir. Yani diferansiyel alınmış haldir. O zaman biz ne yapıyoruz? X eksi bir bölü x'in, şimdi şu ifade mesela ne, nerede? Bu ifade buraya ne diyoruz arkadaşlar? Du diyoruz. Gördüğünüz gibi bizim integralimiz ne geliyor? Değişken değişim yardımı yapıldığında sadece du geliyor diyebiliriz. Yani bir geldi. Anlaştık. Geldik beşe. Şimdi beşte de böyle bir ifade vermiş. Buna a demiş. Buna göre integralin a türünden eşiti nedir demiş. Şimdi baktığınız zaman bir değişken değişimi yapılmış olabilir. Mesela burada kök x'e bir u diyelim. Ne yapalım? Bir değişken değişimi yapalım önce. Kök x'e u diyelim. O zaman kök x'e u derseniz bunun işte diferansiyelini aldığınızda ne olacak? bir bölü iki kök x dx ifadesi du oldu. Şimdi şu ikiyi buradan kaldırdım. ikiyi buraya çarpım olarak attım. O zaman şurası dx bölü kök x ifadesi iki du geldi. Peki f'in içine u kök, kök x'e u demiştik. F'in içine kök x vardı. O zaman burası fu oldu. Yani integralimiz bizim ne oldu? F'in içinde u var. Bir de şu ifade var burada. Ona da biz iki du diyoruz. iki du. İşte bu ikiyi de buradan kaldırıp başa atarsanız, değil mi? iki tane fu du olur ki bu da a'dır. Peki bize sorduğu şey ne? Bu. Şimdi biz bu arasında yine ne yapacağız? Bir benzetme yapacağız. Şimdi burada da isterseniz bir değişken değişimi yapalım. Mesela ne yapalım? U kareye v diyelim. O zaman iki u du dediğiniz şey dv yaptı.
Yani bu ikiyi buradan aldınız, buraya getirdiniz. U çarpı du'ya da dv bölü iki. Şimdi biz bu değişken değişimiyle bunu düzeltirsek f'in içinde v var. U du'ya da dv bölü iki diyeceğiz. Buraya da dv bölü iki diyeceğiz. Yani bir bölü iki f v dv ya da istediğiniz gibi söyleyebilirsiniz. Buna isterseniz f u du da diyebilirsiniz. İsterseniz fx dx de diyebilirsiniz. Size kalmış. Buraya da bu arkadaşa da fx dx diyebilirsiniz. O size kalmış. O zaman e, burada integral fx dx ne yapıyor? Bu ikiyi buradan alırsanız buraya bölüm olarak atarsanız a bölü iki yapar. Yani burası ne geldi? A bölü iki geldi. Sonra bir daha ikiye bölüyorsunuz. O zaman burası ne geliyor? A bölü dört geliyor diyebiliriz. Bu da beşinci sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Haydi bakalım geldik üç yüz seksen beşinci sayfaya. Fx polinom fonksiyonu. Tamam. Şimdi biz polinom fonksiyonu türevini aldığımız zaman ne yapıyor? Derecesi bir azalıyor. İntegralini aldığımız zaman da derecesini bir eski haline, yani yukarıya çıkartıyoruz. Değil mi? Şimdi bu arkadaşın derecesi atıyorum üç olsun. Sallıyorum. Fx'in derecesi üç olsun. Siz bunun integralini aldığınız zaman burası dördüncü dereceden olur. Tamamen sallayarak hareket ediyorum. Tamam mı? Biz fx'i üçüncü dereceden kabul ettik. Burası ise ikinci dereceden olur. Yani türev aldığın zaman derece bir azalacak. Bunun derecesi bir azalacak. Bunun ikisi de bir artacak. Oluşan fonksiyonun derecesi üç olacak. Şimdi burada bizim kabulümüz nedir arkadaşlar? Sol taraf demek ki ikinci dereceden olmalı ki şuradaki ifade bizim kuvvetimizi bir arttıracağına göre integral üçüncü dereceden olacak. Bizim o zaman fonksiyonumuz ikinci dereceden bir şeydir. Yani ax kare artı bx artı c'dir. Tamam mı? Şimdi bunun türevini aldığınız zaman ne gelir? iki a x artı b gelir. Artı integralin içerisinde de ne var güzel kardeşim? Fonksiyonun kendisi var. Ax kare artı bx artı c var. Bunu topladığınız zaman bu ikisini x küp artı dört x kare artı altı geliyormuş. Buna göre f iki nedir demiş. Yani nasıl yapabiliriz? Yani şöyle yapabiliriz. Bu ifadeyi sola atarız. Tamam mı? Şimdi o ifadeyi sola atalım. X küp artı dört x kare artı eksi iki a x artı altı eksi b diyelim. Şunu şöyle b, şöyle yapalım. Bu ifade integral içerisinde ax kare artı bx artı c'ye eşit. Şimdi integral türevi alınmış ifadeyi geri getiriyordu. Yani bu arkadaşın türevi budur dersek biz soruyu çözmüş oluruz. Yani bunun türevini alınca üç x kare artı sekiz x artı eksi iki a gelecek. Bu zaten gidiyor. O zaman bu neye eşit? Buraya mı eşit? Bakın a üç oldu, b sekiz oldu. C de eksi iki a'ymış. Yani c eksi altı yaptı.
O zaman benim fonksiyonum ne geldi? üç x kare artı sekiz x eksi altı. O zaman f ikiyi sordu. iki yazdım. dört, on iki, iki yazdım. on altı eksi altı. ondan yirmi iki yapar sorumuzun cevabı arkadaşlar. Bu da altın sorumuzun çözümüydü. Anlaştık. Hadi bakalım geldik yediye. F gerçel sayılarda integrallenebilir bir fonksiyon. Şimdi bu ilkel hali, bu türevi, türevi alınmış hali. Yani ben bunun türevini aldığım zaman içerideki ifadeye eşit gibi yorumlar yapacağız. Değil mi? F sıfır da sıfırmış. Yani peki bakalım. F ve F'in grafiği hangisi olabilir? Şimdi baktığınız zaman e, F için parabolik bir şey, F türevi alınmış hali içinde doğrusal bir şeydir diyor. Benim anladığım bu. Şimdi buna göre neler olabilir, neler olamaz? Yani atıyorum ax kare artı bx artı c bir parabolik hareket. Sonra biz bunun türevini alacağız. iki a x artı b yapacak. Bu arada f sıfır sıfır demek yani sabiti yokmuş bunun. Bu şekilde bir şey. O zaman bizim f fonksiyonumuz bu. Türevi alınmış ifade de budur diye yorumlayalım. Olur mu? Şimdi şu arkadaş bizim çözümümüz olacak. Şuradan biz ne yapacağız? Çözüm üreteceğiz. Şimdi baktığınız zaman parabol bir kere x'e sıfır verdiğinizde y'ye sıfır oluyor. Yani orijinden geçiyor. Parabol orijinden geçmeyen var mı? Yok. Şimdi kolların yukarı aşağı bakmasıyla bakalım. Mesela A pozitif olsun. Kollar yukarı baksın. A kollar yukarı bakacaksa o zaman burası da pozitif olacak. Bu doğrunun neresidir? Eğimidir. Kollar yukarı bakarsa doğru sağa yatıktır. Kollar yukarı bakarsa doğru sağa yatıktır. Mesela kollar yukarı bakarsa doğru sola yatık olmaz. Anlaştık mı? Mesela kollar aşağı bakarsa A'sını eksi yaparsam o zaman kollar aşağı baktığında doğrumuz da sola yatık olması lazım. E şıkkı da kabul. O zaman burada bir problemimiz yok. Şimdi baktığınızda bu arkadaşın mesela tepe noktası pozitif olsun. Mesela A'sı iki olsun. iki x kare eksi dört x olsun. Yani bunun R'si kaç olsun? bir olsun. O zaman bizim doğrumuz nasıl gelecek? iki yazdığımızda dört x eksi dört gelecek. O zaman aslında şu yorumu yapabilir miyiz? Ee, R'si bir, tepe noktasının olduğu yer bizim parabol, hmm, parabolümüzün dönme noktası fonksiyonun türevinin köküdür. Yani aslında bir türev sorusu. Şurası aslında bizim mesela x eşittir mesela sallıyorum bir. O zaman bizim f fonksiyonumuzda kökü bir olması lazım. Değil mi? Yani bunun tepe noktası R'si otomatikman bunun x ekseni kestiği nokta olacak. O zaman A şıkkını iptal ettim. Bakın x ekseni iki, bunu da iptal ettim. Bak bu hiza tutuyor. C olabilir. Buna bakalım. Tutmadı. O zaman bu da gitti. O zaman doğru cevap Ceyhan geldi. Mantıken bir daha konuşalım. Bu parabolün Dönme noktası var, değil mi? Kollar ya öyle böyle ya da böyle olacak. Burası bizim ekstremum noktamız değil mi? Yani f'in türevini sıfır yapan değer. Bu f ise bunun türevi de f ise değil mi? O zaman buradan f sıfırdır diyebilir miyim şu noktada ya da şu noktada? Derim. Yani orası bizim ne olacak? Kökümüz olacak. Yani bu fonksiyonun kökü olacak. Düz mantıkla doğru cevabımız ne geldi? Ceyhan geldi diyebiliriz. Güzel, bu nüansı yakalayan arkadaş soruyu doğru çözecek. Şimdi geldik sekizinci sorumuza. Şimdi sekizde bir sıfırdan altıya bir integral vermiş. Bu integralin içerisinde f'in ikinci türevi artı f'in türevi demiş. O zaman biz bunu integralden çıkarırken f'in türevinde x artı fx diye çıkartacağız. Kaçtan kaça? sıfırdan altıya. O zaman f'in türevinde altı artı f altı eksi f'in türevinde sıfır eksi f sıfır diye düşünelim. Şimdi f altı fonksiyonun, şimdi bu fonksiyonu f fonksiyonun tamam. Yani bu fonksiyonun grafiği, f'in grafiği bu. Biz buraya yazalım. Aa, burada da yazıyoruz zaten. O zaman f altı dediğiniz şey dört. Burası dört. f sıfır dediğiniz şey de eksi üç. O zaman burası dört. Burası kaç? Eksi üç. Ama eksi eksi üç. Şöyle. Burası artı dört. F'in türevinde altı. altı noktasından çizilen teğetin eğimi. O zaman bu doğrunun eğimine bakalım. Burası dört. Burası sekiz. Sağa yatık dört bölü sekizden de bir bölü iki yapar. F'in türevinde sıfır. Bu noktadan çizilen teğetin eğimi de sıfır arkadaşlar. O eksi sıfıra gerek yok yani. O zaman buradan da bir artı geldi. O zaman bir bölü iki artı dört artı üçten yedi, on beş bölü iki yapar. Sorumuzun cevabı, yani sekizinci sorumuzun cevabı ne geldi? Adana geldi diyebiliriz. Anlaştık. Hadi bakalım geldik dokuza, testimizin son sorusuna. F fonksiyonu birebir ve örten bir fonksiyon olup grafiği aşağıdaki dik koordinat düzleminde verilmiştir. Biz böyle sorular çözdük. Şimdi birden ikiye iki x fx kare artı bir dx artı altıdan yirmi dörde. Şimdi soldakinde değişken değişimi yaptığınız zaman sınırlar altıdan yirmi dörde gelecek. Bak ben size söyleyeyim. Pardon, ikiden beşe gelecek. Yani bunun cevabı yüz yirmi eksi on ikiden yüz yirmiden on iki çıkarttık yüz sekizdir. Bakalım. Evet, öyleymiş. Tamam, çözdük işte. Olmaz mı? Şöyle yapalım. Burada bir değişken değişimi yapalım. Tamam. İntegral bir eğrinin altında kalan alandı. Oradan çözdüm bu arada. Bir burasıdır dedim. Bir de burasıdır dedim. Yani soracağı soru oraya gidiyordur dedim. Şimdi burada şu arkadaşa u diyelim. X kare artı bire u diyelim. O zaman iki x dx ne yapacak? Du yapacak. O zaman bizim integralimiz ne oldu? iki x dx bakın. Hem iki x var hem de dx var. O zaman du geldi. Burası da fu. O zaman fu du. Şimdi bu arkadaşlar x, x'e iki yazınca üst sınır beş geldi. Alt sınırda kaç geldi? iki geldi. Yani buranın alanı ile, şimdi burada ne demiş? altı ile yirmi dört arasında, bakın altı ile yirmi dört arasında f'in tersi, yani şu bölgenin alanını sormuş. Bunların toplamını sormuş daha doğrusu. Yani atıyorum burası A olsun, burası B olsun. A artı B'yi sormuş.
Buranın alanı on iki. Burası yirmi dört. Burası da beş ise o zaman büyük dikdörtgen yüz yirmi. beş kere dört, yirmi dörtten. Buradan ne yapacağız? on ikiyi çıkartacağız. Bizim cevabımız ne gelecek? yüz sekiz gelecek diyebiliriz. Bu da testimizin son sorusunun çözümüydü. Ve böylece on ikinci testin çözümlerini beraber yaptık. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.